Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dış sesten sorular alıp onları cevaplayacağım. Bazı sorular renk sorusu olabilir. Kaç yaşındasın olabilir. Çok uzatmadan hadi videoya geçelim.
Evet, ilk sorumuz geliyor. İlk olarak kolay bir soruyla başlayalım. En sevdiğin renk?
Mavi.
Mavi. Peki mavi rengi en çok nerelerde kullanırsın?
Bebe mavisi.
Bebe mavisi ama mesela mavi rengi en çok neye yakıştırırsın? Gökyüzü olabilir mesela. Maviye.
Şelale, nehir, o tarz şeyler.
Peki o zaman ikinci soruya geçelim. En sevdiğin film?
Film, çizgi film.
Yo, film, sinema. Sinema.
Bolt.
Bolt, köpek filmi gerçekten çok güzel. Ben de seviyorum. Aksiyon dolu. O zaman öbür soruya geçelim. Kaçıncı sınıfsın? Biraz kendini bize tanıt.
Adımı da bahsedeyim mi? Söyleyeyim mi yani?
Adın, söyle adını.
Tamam. İsmim Ensar Eröz. Soyadım da Eröz. İlkokula gidiyorum. 3. sınıfım.
Tamam.
Yaşım da 9.
Peki. En çok böyle kitap olarak ne seversin? Aksiyon mu, macera mı? Ne tarz?
Macera, aksiyon birleşik.
Aa, ikisi.
O tarz şeyler.
Komik. Komik sever misin?
Onu da severim.
Peki. Peki en çok bilmeceyi mi tercih edersin yoksa şakayı mı?
Şaka.
Kesinlikle şaka.
Evet.
Hatta bununla ilgili videolar da gelecek.
Tamam.
O zaman öbür soru. En çok sevdiğin taşıt?
Taşıt. Biraz düşünmem lazım. Motor.
Motor. Motor mu?
Evet.
Motor. Peki. Büyüyünce ne olacaksın?
Bunu bilmiyorum. Çok söylediklerim var.
Düşün şimdi düşün.
Şimdi düşünsem.
Bir tane söyle.
Ama düşünmem lazım.
<laughs>
Dur. Aklıma bir tane var.
Bana sen mimar olacağım diyordun bir aralar.
Yok. Şey, avukat mıydı neydi?
Avukat mı?
Yok şey.
Hakim.
Şey vardı ya.
Avukat ne ya?
Hayır. Neydi? Unuttum.
Evet arkadaşlar, Ensar biraz düşünüp geldi.
Memur.
Memur olmak istiyormuş büyüdüğünde. Devlet yani. Güzel.
Devlet memuru.
Devlet memuru. Peki o zaman diğer bir soruya geçelim. En çok sevdiğin böyle abur cubur tarzı atıştırmalık ne?
Cips daha çok tercih ederim. Ondan ya da dondurma da olabilir.
Peki en sevdiğin böyle içecek fast food olarak?
Fast food.
Yani abur cubur tarzı içecek. Süt, meyve suyu, ayran tarzı.
Ha, meyve suyu şeyle kayısı.
Kayısılı meyve suyu.
Ya da süt kurabiye ile beraber.
Peki diğer bir soruya geçelim. En sevdiğin dizi?
Dizi. Toz koparan.
Toz Koparan. Peki. Peki böyle
Kaç soru kaldı?
<laughs> bilmiyorum.
Evet.
En çok böyle hangi çalgı aletini seversin?
Çalgı, gitar.
Gitar. Gitar çalıyor mu?
Saz, gitar.
Gitar çalıyor musun?
Çalmıyorum.
Ama seviyorsun gitar.
Evet. Ya da saz.
Melodika çalıyor musun?
Şu an dış ses benim ablam oluyor. Onun melodikasından çalıyorum yani.
Evet, tamam. Yine de çok güzel çalıyorsun. O zaman öbür bir soruya geçelim. En sevdiğin böyle göz rengi.
Göz rengi.
Gözlerin hangi renk? Bir yaklaştıralım. Aç gözlerini. Siyah mı kahverengi mi öyle bir şey.
Ben kendi göz rengimi seviyorum.
Evet, seviyorsun. Güneşe çıkınca bal rengi oluyormuş. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Çok özel bir göz rengi bu.
Tamam. Bu da son sorumdu.
Bitti mi?
Bitti. Çok çabuk bitti.
Ve o zaman hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi ben size eğlenceler. Görüşürüz.